Rüyada gemi görmek ne manaya gelmektedir? Rüyada gemi birkaç şekilde yorumlanmaktadır. Gemi kurtuluş manasına gelir. İçi aydınlık, temiz bir gemi görülmesi işlerde başarı anlamına da gelmektedir. Rüyada pis ve bakımsız bir gemi görülmesi işlerin bozulmasına işaret eder. Böyle bir gemiye binen kadının adı bir maceradan dolayı dedikoduya karışır. Rüyada gemi üzüntü, keder, sıkıntı, hastalık, darlık veya kıtlık içinde bulunan kimse için kurtuluştur. Rüyada geminin karada görülmesi kurtuluşa yaklaşmaya işarettir. Rüyada gemiyi karaya çeken kimse dinde nifak çıkarır. Salih kimselerle gemiye bindiğini gören kimse hidayete uyar ve Allah Celle Celaluhu onu affeder. Gemiden çıksa o kimse mutluluğa erer ve düşmanından kurtulur. Bazıları da geminin battığını görülmesi selametle yapılan yolculuk diye ifade etmişlerdir. Rüyada boş gemi ticaret yönünden kazanç ve faydaya alamettir. Bir kimsenin yolcularla dolu olan bir gemi görmesi onun selamet içerisinde, sağlık içerisinde yolculuk yapmasına işarettir. Rüyada kendisini demirlemiş bir gemide görmesi ise hapse olacağına işarettir. Ailesi ve dostlarıyla gemiye bindiğini gören kimse izzet, güzellik, hayra, berekete, düşmanlarından kurtulmaya işarettir. Bir yelkenle denize geçtiğini gören kimse üzüntü ve keder isabet edecek tehlikeli bir iş yapmasına alamettir. Rüyada gemi satın almak ise bekar olan birisi bir gemi satın alsa evliliğe işarettir. Geminin dümeni onu elinde gören kimse için ilme işarettir. Rüyada fırtınada gemide olmak ise fırtınalı bir zamanda gemide bulunduğunu ve bu ızdırap ve sıkıntıyı teskin ve izale ettiğini gören kimse mahiyetinde bulunan insanların itaat edeceğine işarettir. Gemi helak olmaktan kurtaran salih amellere, mesleğindeki yapmış olduğu işe işarettir. Rüyada gemi mesleğini değiştirmeye, bayram ve cuma namazı gibi farz ve sünnet namazları işarette etmektedir. Gemi görmek korku ve ümide de işarettir ayrıca. Rüyaların en doğru yorumunu yüce yaratıcı bilir. Hayırlı ve güzel rüyalar görmeniz dilek ve temennisiyle.